Göstereceğiz.
Evet.
Balığımız poşetin içinde. Tut Ergün sen göster. Şimdi hemen hızlıca açayım poşeti. Evet, balığı
Babuş babuş.
balığı geçen Boğaz Limanı'nda tuttum. Oradan acayip çözülmesini bekleseydik biraz, yoksa tamam. Şimdi balığımız bu.
İnşallah bize sokmaz.
Daş.
Bembeyaz.
Pardon, bizi sokmaz.
Evet.
Mükemmel yumuşaklıkta.
<laughs> Tam istediğimiz kıvam. <laughs> Kasap bıçağı zor getirecek.
Evet.
Sen bence satırı dayak onu sonra.
Ne yapalım be?
<laughs> Arkadaşlar bence bekleyelim. İki saat sonra görüşürüz.
Evet.
Final.
Evet arkadaşlar, birazdan gene açacağız. Evet arkadaşlar, balığımız buzlu olduğu için suyun içine koyduk balığı. Birazdan kesimini yapacağız. Evet. Evet arkadaşlar, balığımızı e, beklettik suda ve çözüldü şimdilik biraz. E, gösteriyor Ergün. Yapacaklarımı e, gösteriyoruz şu an balığı. Yapacaklarımız e, balığın ilk önce dikenlerini alacak, sonra da kesecek burasına falan da iç organları çıkaralım. Evet Ergün. Şimdi Ergün size gösterecek nasıl yapacak. Ben de tutayım ve anlat Ergün bize.
Arkadaşlar ilk önce dikenlerini kesecek ki elimize batmasın. Batarsa çok fena acıdır. Ondan sonra bu kafasının altından sidikliğine kadar olan yerini kesecek.
Baş.
İçindeki iç organlarını çıkaracak. Ondan sonra da pişirip yiyecek.
Evet arkadaşlar, Ergün'ün dediği gibi kafasının buradan bu bölgelere kadar kesecek.
Baş.
Biraz dikenlerini kesecek ki battığında acımaz. İlk önce dikenlerini alıyoruz. Ergün'ün dediği gibi.
Şimdi batarsa elimize ayvayı yedik. Evet arkadaşlar, makasla kesmez hayırlı olsun.
Altından kestirek şeyinden balığın. Herkese iyi günler. Arkadaşlar özür diliyorum. Burada videoyu kestim ama e, video aktarımında bir sorun olduğu için bundan sonrasında ikinci kamera olmuyor ve tek bir açıdan e, ara sıra elimize telefonu alıp gösteriyoruz. İyi seyirler.
Tırmallık.
Ergün iğneleri kesti üstünde. Şimdi de alttaki iğnelerini kesiyor Ergün ve e, diğer aşamaya geçip balığın içini temizleyelim.
Şimdi dikenlerini kestik. Kenara alalım böyle. Şimdi bu kafasının altından yarıyoruz.
Balığın içi de buzludur. Biraz ondan zorlanır bıçak girsin.
Şöyle bıçak iyi kesmediği için geçtik çakıya.
Çok iyi.
Bıçak girsin olmaz. Bu da kesmez.
Bıçak kesmiyor.
Balıkta bir şey var. Üf, leş kadar boğaz limanı koktuğu için.
Ve kur.
Bıçağı herhalde on beş defa sabunlamam gerekecek.
Ben de yüz beş.
Arkadaşlar bunu suda yıkamamız gerekir.
Tüm midesi içinde.
Şimdi çeşmeye gidiyoruz ve içinde yıkıyoruz.
Evet arkadaşlar. Hadi.
Boğazdan ne kadar yosun yeterse yedi başlarda.
Ve e.
Sok da götür.
Bıçak kesmezse orakla da kesebilirsiniz.
Mert çek onu.
Evet arkadaşlar, şimdi boklarını çıkarıyoruz.
Allah diyen balık.
Allah.
Evet arkadaşlar, çıkmaya başladı. Şimdi kusura bakmayın, her gün de yani balık temizleyik, yavaş yavaş öğrenmeye başlıyoruz biz de bu işleri. Bir yanlışlığımız varsa kusura bakmayın.
İstersen almayacağım sizin işin.
Evet arkadaşlar, şimdi birazcık da suda yıkayalım bunu.
Evet, suda temizledikten sonra ee, biraz daha içine biz bakacağız. Var mı bir şeyler kaldı mı? Ondan sonra yağlayıp tavaya. Unlayıp tavaya.
Akşam önlüğünü çıkardık.
Evet.
İçindeki zarları da alıyoruz arkadaşlar. Tertemiz ediyoruz içini. Ki yerken yosun yemeyelim, balığı yiyoruz. Aha arkadaşlar, soktu.
Çekişi.
Koku yedik.
Nasıl soktu be?
Başlar.
Hı? Neresindeki? Ha, bir tane vardı. Onun üstünden sokuldu.
Neyse arkadaşlar, alıştık. Arkadaşlar işte temizliyoruz. Öyle. Bunu bir güzel <clears throat> unlayacaksınız. İşte anneniz falan unlasın. Sonra tavaya atıp kavurup yiyeceksiniz. Bu kadar basit.
Evet.
Kıbrıs'ımızın en güzel balığından biri. Sokan.
Bitti.
Yak.
Yo, bu balığı cidden
Avucumuz kadar var.
Mert.
öldüreceğim.
Evet.
Avucumuzdan hatta bir parmak daha büyük.
Onu da kuyruğu da yenilmez zaten.
Maşallah babuş gibi.
Evet arkadaşlar.
İçinden temizledik.
Bugünkü videomuzun burada sonuna geliyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.